Herkese selam. 2026 yılına girdik. Ocak ayından itibarından yurt dışı yolculuklarımız başladı. Şu an Çukurova Havalimanı'ndayız. Birkaç saat sonra yeni bir rotaya gideceğiz. Birkaç saat sonra Dubai'de olacağız. Bizi lütfen takip edin. Abone olun. Yorum yazın, like bırakın. Bizim için destekleriniz önemlidir. Bizi takip edin. Dubai'ye nasıl gidiliyor? Oradaki deneyimlerimizi sizinle paylaşacağım. Şimdiden iyi seyretmeler diliyorum. Şimdiden görüşmek üzere. Sabah saat 8'den beri havalimanındayız. Saat neredeyse şu an 4 çeyrek gibi bir şey oldu. Daha yeni uçağa biniyoruz. Neredeyse kaç saat rota yaptık? 6-7 saat bekledik. Çünkü diğer yolcuların vizesi yoktu ve sonuçta biniyoruz. Uçak kiralık bizim adımıza. Herkes istediği yerde yatıyor. <laughs> Ben burada yatıyorum. Diğer insanlar da başka yerde yatıyor. Güzel oldu aslında. <laughs> Buradan Jojo tatile selam veriyorum. Tüm arkadaşlarımız gelmedi.
Sayın yolcularımız, uçuşumuz sona ermeden önce bilgi için ücretli yiyecek ve içecek servisimiz devam edecektir.
Şu an otele geldik. Yaklaşık bir sabah saat 8'de uçağa bineceğimiz yerine. Saat kaçta bindik Türkiye'den? Saat 4 gibi uçağa bindik ve şu an herhalde saat 7-8 gibi Dubai'ye vardık. Şu an otele geldik. Size bunu söyleyeyim. Dubai vardığınızda havalimanında size bir ücretsiz sim kart verecekler. İçerisinde 10 GB internet varmış. Ama kaç gün çalışıyor daha bilmiyorum. Biz bir odamıza girelim. Odayı da size göstereyim. Otelin lobisi de şöyle. O Aks otele geldik. Ben de merak ediyorum odayı. Biraz sonra sizinle odaya giriş yapalım ve orayı size göstereceğim. Odaya gireceğiz. <laughs> Daha odayı bulamadık. Bizi en son kata vermişler. Otelin 10 katı varmış ve bizi 10. kata vermişler.
Otelimizin maşallahı var.
Otel güzel. İsa Bey? Komşu çıktık herhalde. <laughs>
44.
Bir odaya girelim. Yan yana mıyız? Vay be, komşumuz da arkadaş çıktı. <laughs> Arkadaşlar lütfen kimse kimseye işine karışmasın. <laughs>
Çıkarken beni aç.
Çıkarken lütfen beni rahatsız, kapımı çalmayın. <laughs> 43 nerede?
Yan tarafta, yan Az önce sizin kapıyı açmaya çalıştım.
40'ta yan tarafta mıyız? Abi bizim... <laughs> Bari aramızda uzun bir duvar var.
Duvara vurmayın ha.
Duvar. Evet, odaya giriş yapıyoruz.
Gel sen gir.
Ben gireyim ama. Bir kartı takarsın, sevinirim bro.
Wow. Güzel otel. Güzel otel. Beğendim. <laughs> Bu parayı hak ediyordu. Wow. Solo. <laughs>
Yok artık.
Küvet varmış.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Ben buradan çıkmam. Wow. <laughs> Arkadaşlar, Dubai'deki ilk günümüz <laughs> One day in Dubai. <laughs> Sawadika. Burada neymiş oğlum?
Balkon mu acaba? Aç bakayım.
Vay be, bizim için özel bir oda vardı, kilitlemişler. Suite tarzında kullanacaklar burayı. Vay, ben burayı sevdim.
Ali havlulara bak.
Abi bir saniye.
Ali.
Bir saniye, ben bir şey soracağım. Şu an bu odayı niye bize vermişler? Ben burada duş alırken sen beni göreceksin. <laughs> İyi bari, tamam.
Bu ne işe yarıyor?
Tamam. Bir an panikledim yani açıkçası. <laughs>
Ama sorun şu ki dıştan açıp benim şeyimi izliyor. <laughs> İşte kapatma yok mu?
Arkadaşlar biz bir eşyalarımızı koyalım. Bir duş alalım, çıkalım. Şu an saat kaçmış? Bir kontrol edelim. Güya Dubai saat kaçta varacaktık kanki?
Saat.
Öğleden sonra saat 12'de varacaktık ama akşam saat neredeyse 11'de gece vardık yani. Buradan Mavi Gök Hava Yolları'na çok teşekkür ederim ve dur manzarayı da gösterelim. Manzara var mı?
Ya çok da bir şey yok.
Ya yine şanssızız bu konuda. Dur
Ama burada balkon gibi bir şey var. Şu nasıl giriliyor buraya?
şanssızız. Manzaramız yokmuş. Otelimizi de şu an baştan göstereyim size. Harika bir yer ya. Muazzam bir yer. Otelin ismi o kadar zor ki gerçekten telaffuz bile edemiyoruz. Otelin ismi neymiş? <laughs> Gerçekten bilmiyoruz. O kadar uzun bir şey ki ama harbiden OAX. OAX'la başlıyor da geri kalanını bilmiyoruz. OAX, IBN bilmem ne diyor. Bilmiyorum geri kalanı. Bir çıkalım. Bakalım. Have a good night. Bir çıkalım bakalım nereye gidebiliyoruz. Good night. Bakalım nasıl oluyor.
Sıvıka.
Bizim niye böyle bir neymiş araç? Honda'ymış ya. Bir an Maserati sandım. Dedim biz de Maserati gelip alsın ya. Otelin manzarası yani bayağı güzel bir yer.
Kimse yok dışarıda. Sadece biz varız. Size şöyle göstereyim. Gece 12'yi geçiyor. <laughs> Soğuk mu sence? Arkadaşım kayboldu. İnternete bağlanıyor. Bir saniye. Ya arkadaşım ceket giymiş de ama bence o kadar soğuk değil. Şu an bir güncel hava durumunu da paylaşayım. Biz Türkiye'den gelirken bulunduğumuz konumda herhalde 4-5 dereceydi. Şu an Dubai'de benim internetim yok bu arada, gösteremiyorum. Şu an hava durumu kaç derece? Bu arada internetim varsa. Hava durumu kaç derece? Hemen bakalım. Var mı internet?
Artık çok geç.
Neyse artık çok geç.
Tam
<laughs> Dur. Şu an göstereyim.
gün içinde 22.
16 derece, gün içerisinde 22 derece. Ben tişörtle çıktım açıkçası ve arkadaşım ceketle. Sıcak mı soğuk mu?
Ilık, güzel.
Olur.
Tam keyifli hava.
Valla ben böyleyim. Giymem. Şu an daha doğrusu soğuk bir yerden sıcak bir yere geldik. Ve belki buradan daha sıcak yerlere gideceğiz. Bunu şimdiden bu sürprizi bozmak istemiyorum. İzleyin, anlarsınız.
This one and Mamsha Street.
For walking.
Yes, this one.
So,
Okay. You have beach here, GBR Beach Dubai.
okay. So how can I going to here?
Taxi. <laughs>
Just taxi. <laughs> Habibi, welcome to Dubai. <laughs>
Yeah, but you come in late. If you come in maybe 5 o'clock, 6
Okay. So for walking,
Yes.
o'clock, 9 o'clock, already.
We are coming is very late time.
Yeah, now already in weekend. Weekend anywhere here busy.
but I don't understand really. It is so interesting. So look like near, but <laughs> actually it is so far.
Yeah, but already this Google Maps here. It's Google Map. If I show you more mall, already you see mall is here. But if you walk in inside the mall, it's too much.
Oh my God.
Close.
It's Google Map.
It is Google Map, Habibi. Okay, thank you so much. Have a good night.
Where are you from, bro?
Egypt.
Egypt?
Yes.
Egypt. Satalana.
Satalana Lana.
<laughs> Lana Lana. Otelin ismini şöyle size göstereyim. Oasis yazıyor. Geri kalanı çok zor bir şey. <laughs> Bu devasal manzarada görüntü çok güzel, şık, hoş duruyor dışarıdan. Dubai'de biz oteli tuttuğumuzda her yer harita üzerinden çok yakın görünüyordu. Mesela Dubai neydi onun ismi? Palm bilmem neydi?
Yapay ada işte.
Yapay o Palmiye Adası gibi yapaydan yapan bir ada varmış.
Palmiye Adası.
Haritada çok yakın duruyor. Sanki mesela yürüyerek 10 dakika gidebiliyorsun diye şu an tamamen çıkmak istiyoruz. Dışarıda internetlerimiz yok.
Baktık orada yürüyerek 2,5 saat. Diğer Palm Adası'na 5 saat. Sorduk şaka mı? Yok gerçek dedi ya. <laughs> Haritada yakın gösteriyor ama halbuki çok uzakmış. Şu an marinaya geldik. Şu çevreyi şöyle göstereyim. Gece saat kaçmış? 1.30.
Oo.
Ve bu kadar her yerde hala kalabalık. <laughs>
Şu an burada meydanda.
Gidiyoruz.
Ben arkada esniyordum. Kes orayı.
<laughs> Ama ben bu kadar kalabalık olduğunu düşünmüyordum bu saatte açıkçası. İşte Dubai Marina'yı göstereceğiz. Aa, bu meşhur olan dönme şeyi.
Hani?
Şu. Herhalde karanlıkta siz göremeyebilirsiniz. Emin değilim. Orada o Dubai'deki meşhur dönme Luna Parkı orada. Çevreyi size böyle göstereyim.
10 dakikada bir.
10 dakikada abi sigara alalım ya.
Hocam şurada içiliyor. İçelim mi?
Nerede?
15 dakikada bir diyor. Şurada. İçilmiyor.
Yo, yürüyeceğiz ondan sonra bir yer bak orada.
Arkadaşlar şunu size anladım. Dubai'nin her yerisinde kamera, güvenlik kamerası da insanları güvenlik amacıyla seyrediyorlar. Her yerde, ağacın altında bile olsa bile her yerde kamera var. Çok ilginç bir şey ya. Ya dışarıda polis değil, kameralar her şeyi yönetiyor. Marina'da geldiğinizde bu saatte bile her yer açık. Yani restoran var, meyve suyu satan var. Ve her yer ışıklar açık, aydınlık görünüyor. Gelirseniz bence yani otelde kalmayın demeyin ki artık geç oldu uyuyayım, çıkmayayım dışarıda. Biz geçtik otelimize yakın olan yere, taksi binmek istemiyorduk çünkü iki kişiydi. Ve iki kişi yani boşuna taksi parası vermiş oluyorduk. Ama otele döndüğümüzde bakıyor arkadaşlarımız lobide oturuyorlar. Dedik o zaman topluca bir taksi alıp bir marinaya geçelim, gezelim. Şu an otelimizden hangi bölgede olduğunu bilmiyorum. Marinaya kadar geldik. Ne kadar ödedi? 29 AED mi ödedi? Yoksa daha fazla mı? 27 AED ödedik. Yani Türk parası 300 gibi bir şey. Yani kur fiyatını siz kendiniz hesaplayın. Yani çok güzel. Gelirseniz toplu olarak bence şey binin. Taksi binmek daha mantıklı. Çünkü az önce biz otobüse sorduk. Otobüs kişi başı 6 AED'ymiş. Yani şu an 7 kişi binsek en az 36 AED ödeyecektik. Daha fazla gelecekti.
6, 7, 42.
Tabii. O yüzden toplu gelirsiniz, taksiye binmek daha mantıklı, bilginiz olsun.
Evet arkadaşlar, Marina'da şu an geldik, bir mekanda oturuyoruz, sipariş verdik. Tam manzarayı size göstermek istiyordum. Tam manzaramız böyle bir şey. Acayip güzel bir yer ya. Mekan ismini bile bilmiyoruz. Luna mıydı? Luna diye bir yerde gelirseniz mutlaka tavsiye ederim. Kendime arkadaşlar coconut aldım. Oturup bu manzarada coconut <laughs> içiyoruz. Acayip güzel tadı var ya.
Ne var termos orada kullanılır o. Stanley termosla işte ama.
Bu Türkiye'de olsa ne kadar verirler sizce?
500-600 yine aynı fiyat.
500-600 lira mı?
Aynı fiyat verirler.
Ama bu manzara var mı?
Manzara yok.
Yokmuş. Hakkını yemeyelim.
Ya şurada çalışsak da güzel olurdu. Yes sir. One more. One more, yes.
Yeah, we need one more, please.
And we want two.
Arkadaşlar biz Hindistan cevizi sipariş verdik. Sonra suyunu bitirdik. Normalde burada pipetle servis ediyorlar. <laughs> Ben insanlardan kaşık istedim, çalışanlardan. Şu an herkes oturmuş Hindistan cevizini kaşıkla yiyor. Garsonlar şaşkın şaşkın bakıyorlar. <laughs> Herkese günaydın. Dubai'de ilk günümüz oldu. Daha doğrusu ilk günümüz dün ama yeni günden ilk sabahtan sabah saat 8.30'dan 9 gibi günümüz şu an itibaren başladı. Biraz sonra otelde kahvaltıya gideceğim. Bugün muhtemelen iki farklı bir tura katılacağız aynı günde. Kahvaltıdan sonra bir Dubai Mall'a gideceğim. Ve Dubai Mall'dan sonra herhalde çöl safarisi ya da çöl turu öyle bir şey katılacağız. Onları da hepsini sizinle paylaşmış olacağım. Takipte kalın. Şu an Dubai Mall'a geldik. Bu sefer bu da herhalde dünyanın en büyük AVM'siymiş. Şu an tam Dubai Mall'ın önündeyim. Şöyle göstereyim. Etraf böyle. Taksiden indik. Arkadaş selam veriyor. <laughs> İçeri gireceğiz. Dubai Mall'a bakalım nasıl oluyor. Chinese mahallesine geldik. İnanılmaz güzel duruyor mahalle. Sanki Çin'e gelmişiz gibi duruyor yani. Çok güzel bir şey ya. <laughs> Bakın.
Burası Chinese Mahalle arkadaşlar. Gelirseniz bu devasal pandayı görmek istiyorsanız, fotoğraf çekmek istiyorsanız mutlaka bu Chinese Mahalle'ye gelin. Size şöyle göstereyim. Baya devasal duruyor. <laughs> Ama biraz bana benziyor herhalde. <laughs> Şu an Dubai Mall'da akvaryuma geldik. Fiyatlar inanılmaz pahalı dediler. Kaç dirhamdan başlıyordu?
209.
209 dirhamdan başlıyor. Yani neredeyse 2200 lira, 2300 lira yapıyor. En pahalı olan ne kadardı? Biz buraya gitmeyeceğiz. Böyle devasal köpek balığı var. <laughs> Gerçek mi bunlar? <laughs> Gerçek olup olmadığına inanmıyorum. Ama baya büyükler. Şu an Ray-Ban şubesine geldim. Bunu alıyorum. Ama bilmiyorum. Acaba bunu mu alsam yoksa bunu mu alsam? Çözemedim. Bir tanesini alacağım mutlaka ama hangisi bilmiyorum. Gözlüğümü aldım. 2180 dirham. Kutusunu açıyorum sizin önünüzde. Şu an Ray-Ban şubesindeyim. Ha, what is teknoloji? So.
Yeah, from this side, other side.
<laughs> Yanlış açtım. Diyor ki şöyle kutuyu açmanız gerekiyor. Bakın. Wow. Wow. Şöyle göstereyim. Efsane bir şey ya. Biri çalıyor, kim çalıyor bilmiyorum. <laughs> Biraz sonra açarım. Efsane bir gözlük ya. Bu kutusu. Takıyorum. Hayırlı olsun. Bundan sonra bundan da çekim yapacağım inşallah. Bakalım. Yeni gözlük aldım. <laughs> Onu da göstereceğim size. Şu an çok muazzam bir yere geldik. Dubai Mall'dan tam çıkınca bu sahneyle karşılaşacaksınız. Çok güzel ya.
Arkadaşlar, yeni gözlüğümle herkese <laughs> selam veriyorum. Şu an bu da video çekiyor, o da video çekiyor. Dubai Mall'da bugün video çekerken, duvara girdim ya. <laughs> Video çekerken güvenlik tarafından uyarıldık. Video çekmeyin dediler. Benim pasaportumu, her şeyimi, işte YouTube'da kanalım kaç takipçim var, videolarım kaç bin görüntülenme var, ne hakkında konuşuyorum. Hepsini detaylı kadar incelediler. Sağ olsun çok saygılı davrandılar yani. Bunu da söylemem gerekiyor. Herhangi bana bir kötü bir davranış yapmadılar. Çok saygılı, hatta beni sakinleştirmeye çalıştılar. Seninle ilgili bir sorunumuz yok. En sonunda şey dediler, videoları silmene gerek yok. Biz videoları inceleyeceğiz. Kötü bir şey olsa seninle iletişime geçeceğiz. Numaramı aldı bile. Seninle iletişime geçeriz dedi. Ama bundan sonra çekmeye izin vermeyeceğiz. Ben de buranın kuralı, saygı duydum. Tamam dedim, çekmeyeceğim. Ama baya saygılı davrandılar yani. Bilmiyorum, belki başka bir ülkede olsaydım bunu izin vermeyebilirlerdi. Ya da en az videoyu sil diyeceklerdi. Şu an nereye gidiyoruz? Tekne turuna mı gidiyoruz? Tekne turuna gidiyoruz. Tur firmamız umarım yine bu sefer caymayacak. <laughs> Çok kötü bir tur. Hello.
In the mall side, this bus station.
It's bus station, I know, no problem habibi. Let's go. Evet. Gemi turuna. İsa Hoca. Gemi çıktık şu an Dubai'den yaklaşık bayağı uzaklaştık. Size şöyle göstereyim. Bayağı uzak bir yere geldik. Soli. Gemi bayağı hareket ediyor. <laughs> Tekne turumuz bitti. Tekne turu yaklaşık sordum. Fiyatı 300 dirhammış. Ben parasını vermedim. Tura dahildi. Ama sordum. 300 dirham geleceksiniz mutlaka gelin. İçinde yemek var. Müzik var. Canlı müzik var. İşte bar var. Ama yemeklerini ben çok fazla beğenmedim. Genelde Hindistan yemekleri ve Pakistan yemekleri oluyor. Çok beğenmedim. Şu an indik. Buradan herhalde inşallah transfer alıp bizi otele götürecek. Bugün hangi gün oldu? İkinci günümüz oldu ve ikinci gecemiz oldu. Dubai'deyiz. Güzel geçti. Ben de yeni gözlüğümle video çekiyorum ama bilmiyorum kalitesi nasıl olacak. Daha eve götürüp bir bilgisayara bağlayacağım. Edit yapacağım. Umarım güzel olacak. Dubai'ye gelirseniz mutlaka bu gemi turuna gitmenizi tavsiye edeceğim. Kendinize iyi bakın.